İbrahim Hocam da şu an bağlantıya geldi. Birazdan onu bağlayacağım. İbrahim Evren Özer, hatta alayım böyle. <laughs> Şu an nasıl hocam? Kendisi şu an çok iyi.
Var, iyi değil mi? Her şey yolunda mı?
Evet, her şey yolunda. Hocam,
Nasılsın bakayım? Yoğun bir emek, yoğun bir süreç Ahmet'im. Her şey yolunda mı?
evet.
Güzel, sıkıntı yok.
Her şey yolunda, güzel gidiyor. Yani çok yoğun bir süreçti, yorucu bir süreçti.
Güzel.
Başta, başından sonuna kadar. Yani bu, bu geceyle beraber, bu yayınla beraber güzel bir şekilde atlatacağız.
Hı hı.
Senin de bu yayında aramızda görmek bize onur veriyor. İbrahim Evren Özer deyince tabii Kadıköy Bilim Sanat Merkezi Fen Bilimleri Öğretmeni ama dünya çapında da bizi gururlandıran birçok başarıyla ülkemize döndü.
Evet.
E, biz hep gurur duyduk. Hatta ben fenin süper feni diyoruz yani. İbrahim Evren Özer'e süper fen diyoruz.
Estağfurullah, estağfurullah.
Böyle bir tişörtü vardı bir ara. <laughs> İbrahim Hocam, sen, e, sen de tabii bizimle bir deney paylaşacaksın. E, senin o zaman şöyle yapayım.
Hı hı. Deney.
Ben kendim artık yayından çıkayım. Sana ekranı sana bırakayım. E, iyi.
Tamam, tamam. Ben de zaten şu an e, mutfak e, arka planıyla buradayım. Çünkü deney için şöyle bir alana ihtiyacım vardı. O yüzden buraya geldim. Kusurumuza bakmayın.
Sağ olun.
Evet abi.
Mutfakta bilim. Mutfakta bilim daha farklı.
Ha, ha, evet, evet, öyle diyelim, öyle diyelim. Aynen, aynen.
Aslında bizim ilk fen öğretmenlerimiz annelerimiz değil mi? Her gün deney yapıyorlar, böyle bir şeyler karıştırıyorlar, bir şeyler yapıyorlar.
Evet, evet.
Ee, hocam ben sözü sana bırakıyorum, ekrandan çıkıyorum. Söz İbrahim Özer'de.
Aha. Evet. Ee, herkese merhabalar. Ee, öncelikle e, böylesi güzel bir etkinliği hazırlayan e, Ahmet Alkaya'ya ve ekibine, e, Tuzla'ya çok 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 teşekkür ederim. Gerçekten biz böyle kısacık izliyoruz ama arkada çok büyük bir emek var. Aylardır çalışıyorlar ve pek çok genç arkadaşımız da, öğrencilerimiz de e, çok güzel deneyler yaptı. E, onlar da bu yarışmaya katıldılar. E, az önce belediye başkanımızın söylediği gibi aslında ödül alıp almamak hiç önemli değil. Önemli olan merak etmek, deney yapmaya çalışmak, denemek, denemek, denemek. Peki ben ne yapacağım? Ben şimdi bir deney yapacağım. Şuraya malzemelerimi hazırladım. Şu an dizlerimin üstüne çökmüş durumdayım. Şöyle bir şey. Önce deneyi yapalım. Sonrasında bunun bir bilimsel açıklamasını yapalım ve günlük hayatımızın neresinde olduğundan da biraz bahsedelim isterseniz. Elimde bir mum var. Bir de böyle oval, yani yuvarlak olan bir cisim var. Şimdi birazcık kamerayı ayarlayacağım. Burayı görmenizi istiyorum çünkü. Evet, şunu şöyle yaparsam herhalde gayet güzel olacak. Beni tam görmeyebilirsiniz ama şimdi şöyle, aslında durum şu. Bunu böyle koyacağım. Şu taraftan üfleyeceğiz ve rüzgar gidecek. Acaba bu mum sönecek mi, sönmeyecek mi? Bakın şöyle. Hemen mumu yakıyorum. Evet. Mumu buraya koydum. Ben de tam karşısındayım. Şimdi buradan üfleyeceğim ve muma bakacağız. Acaba ne oluyor? Önce üfleyelim.
Bakın, evet, mumumuz söndüğünü görüyorsunuz. Şimdi kamera açısını tekrar ayarlıyorum. Evet. Aslında burada bunu bulan kişi e, Henry Coanda'dır. O yüzden de bunun adına Coanda etkisi ya da Coanda efekt denir. Bununla ilgili okumak isterseniz bence e, Google'dan çok güzel bilgilere ulaşabilirsiniz. Şimdi buradaki durum şu, o da kendi bir uçak prototipi yapıyor Henry Coanda. Uçak düşüyor. Düşünce de sonra e, bunu anlıyor ve geliştiriyor. Hani bu da günlük hayatta nerede kullanıyoruz dersek eğer, önce ondan birazcık bahsedeyim. Hani uçakların kanatları vardır ya, kanatların ucunda da eğer böyle kanat tarafında oturduysak böyle yukarı aşağıya açılıp kapanan küçük kanatçıklar vardır kanatların ucunda. Yani uçağın inmesini, yavaşlamasını ya da kalkışına yardımcı olan kanatçıklar. Buradaki e, bilimsel olay ise şudur. Hani arkasındaki mumu nasıl söndürdük? Aslında hızla ilerleyen, ben üflediğim zaman hızlı bir hava akımı oluşturdum ortama göre. Hızla ilerleyen hava akımı dosdoğru gitmek yerine aslında bu eğimli yüzeyleri ne yapıyor? Takip ediyor. Eğimli yüzeyleri takip etti ve arkadaki mumu söndürdü. Evde çok basit bir şekilde bu deneyi yapabilirsiniz. Adı da tekrar söylüyorum, Romanyalı bir e, buluşçu, e, mucit olan Henry Coanda'dan gelmiştir. Evet, Coanda efekti aranızda oldum. Çok teşekkür ederim. E, Ahmetciğim, sizlere de e, yayında e, başarılar diliyorum devamında. Evet.
Bu tepki
Umarım seste falan, seste falan hiçbir sorun olmamıştır inşallah.
şu an bence her şey gayet güzel gibi. Ee, hiçbir sorun yok.
Öyle mi? Harika.
Böyle şaşırma efektlerini bak arkadaşlarımız yorum olarak yazmışlar.
Harika.
Bu yorumları da ekrana alıyorum. <laughs>
Hmm, aa, evet gördüm. Evet. Evet.
Böyle de olsa.
Aa, bunun gibi bir sürü şey var. O örnekleri de vereyim. Hani aa, yine e, fön makinesinin üstüne pimpon topunu koyarsanız ya da biz küçükken böyle üflerdik, böyle şeyler vardı. Pipet ucunda böyle basketbol şeyi gibi böyle top uçardı filan. Bu da onunla ilgili yine. Veya günlük hayatta eğimli bir kaptan bir şey dökmek çok zordur biliyorsunuz. Hemen her tarafa dökülür. İşte bu da yine akışkanların eğimli yüzeyi takip etmesinden kaynaklanıyor. Ee, yani aslında hayatımızın her yerinde bilim diyebilirim.
Evet. Ee, bu garip ve şaşırtıcı bulanlar var.
Evet.
İlk defa görenler var. Dediğim gibi yani az önce de söylediğim şey, e, yayın eğer sonrasında bunu denemek isteyenler varsa dediğim gibi İbrahim Hocama da sonrasında gönderip ya da etiketlerlerse güzel olur. Hatta bize olur.
Evet. Aynen.
Ee, yani bu deney yarışmasını yaptık, bitti. Deney her zaman devam edecek hayatımızın her anında diyoruz.
Evet. Evet.
İbrahim Hocam, sen herhalde şu an Hatay'dasın.
Aynen.
Ee,
Ya hayır, ben İstanbul'dayım daha.
orada mısın? Ha, git çıkamadın da. Anladım. Tamam.
Çıkacağız inşallah. Yakın zamanda çıkıyoruz.
Güzel. İbrahim Evrenözer'i, bu arada onu da belirteyim arkadaşlar, Tuzla Bilim Şenliği olacak inşallah. TÜBİTAK tarafından dört bin yedi etkinlikleri kapsamında desteklendi. Tuzla Bilim Şenliği'nde e, atölyesiyle e, İbrahim Evrenözer de Şelale Park'ta bizimle olacak. Orada yüz yüze atölye yapma şansı da inşallah bulacaksınız. E, diyelim.
İbrahim, İnşallah ayrıca çok güzel bir şekilde ağırlarız seni.
Benim için çok keyifli oldu. Tuzla'da görüşmek üzere diyorum o zaman.
Artık bekliyoruz.
Aha, aha. Tamamdır.
Yabancımız değil. Evet.
Evet, evet, aynı şekilde.
E, çocuklara herkese selam. E, çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Hayırlı akşamlar.
Tamamdır. Hayırlı akşamlar kardeşim. Hadi görüşürüz. Hoşça kal. Güle güle.
İbrahim Hocama da veda ettik. İbrahim Hocamı da yayından aldık arkadaşlar.